Herkese iyi akşamlar. Teknik direktörümüz Hakan Keleş maçın genel bir değerlendirmesinde bulunacak. Ardından varsa sorularınızı alabiliriz. Buyurun hocam.
Evet, maç öncesi planlarımız ilk yarı biraz rakibimize alanları daraltmaktı. Çünkü çok iyi pas yapan, hareketli oynayan ve geniş alanda etkili bir takımdı. Biraz kendi sahamıza çekilmiş olsak da çok fazla hücuma çıkamadık. Orada biraz sıkıntılar çektik. Topu ileride fazla tutamadık. Yakaladığımız pozisyonları da değerlendiremedik. O biraz sıkıntı yaşadık. Rakibe de çok fazla ilk yarı pozisyon verdiğimizi düşünmüyorum. Çünkü alanları iyi kapatmıştık. Sonra yediğimiz bir gol biraz dengemizi bozdu ama ikinci yarı biraz daha riskler aldık. Önde oynamaya başladık. Yakaladığımız pozisyonlar var ama rakibimizin kaliteli ayakları var tabii ki. Kadro kalitesi olarak bizden çok daha farklılar. Biz elimizden geldiğince mücadele etmeye çalıştık ama kötü bir gidişatımız var. Düzeltmek de bizim elimizde. Flash'ta da söyledim, biraz kulübümüzün durumundan kaynaklanan biraz destek çok fazla bu sene alamıyoruz. Biraz problemler yaşıyoruz bu konuda. Bu kötü günde önümüzde bir İstanbulspor maçı var. Bu bize biraz ilaç olabilir. Burada camiamızın birleşmesi, biraz daha iç saha desteğiyle, seyircimizin desteğiyle inşallah oradan alacağımız 3 puan biraz bize ilerisi için umut vaat edecek. Dediğim gibi biz çok kolay buralara gelmedik. Geçen sene de çok zorluklar çektik. Ama bu işin üstesinden geldik. Zor durumdayız. Biraz daha camia olarak birleşmemiz ve kenetlenmemiz gerekiyor. İnşallah dediğim gibi İstanbulspor maçı var. Bizim için çok önemli bir maç. İçeride seyirci desteğiyle o maçı kazanıp biraz da rahatlamak istiyoruz. Bu arada Başakşehir'de galibiyetlerinden dolayı tebrik ediyorum. Onlar da bundan sonraki maçlarında başarılar diliyorum.
Sorusu olan buyurun.
Hocam ilk yarı dediğiniz gibi çok fazla alan daralttınız, çok pozisyon vermediniz. Ama golü yiyene kadar da çok ciddi bir taraftar desteği de vardı. Hatta ikinci gole kadar da vardı. Ama ikinci golden sonra ne olduysa o anda oldu. Gerek yani yönetime gerek başkana çok tepki vardı. Siz bu şartlar altında İstanbulspor maçında iyi bir taraftar desteği olacağına inanıyor musunuz?
İşte görmediğim için onları söylüyorum. %100 taraftar iyi günde de kötü günde de takımının yanında olmalı, desteklemeli. Yani bizim takımımızda da geçen sene inanılmaz şekilde destekler, bu sene destekler ama biraz sıkıntılar olduğunu görüyorum taraftarlarımız açısından. Ama sonuçta Bu desteğe ihtiyacımız var. Bunu diğer rakiplerimizin de görüyoruz. İç saha performanslarında inanılmaz taraftar desteğiyle oynuyorlar. Bizim de buna sahip olmamız gerekiyor. Zor çünkü iç sahada avantajını da kaybetmeyelim. Çünkü orada da sıkıntılar çekmeye başladık. Deplasmanlarda puanlar getiriyorduk ama iç sahadaki özellikle Ankaragücü maçındaki iyi oyunun sonuçlanmaması biraz bize sıkıntılar planları şeyimizde bozdu. Ama dediğim gibi İstanbulspor maçında olmazsa olmazlarımızdan seyirci desteği, iç sahadaki avantajımızı iyi kullanmamız ve takımımızın, oyuncularımızın bu desteği görmesi gerekiyor. Çünkü dediğim gibi biz çok buralara çok kolay gelmedik. Kolay da kaybetmeyeceğiz. İnşallah birleşeceğiz gene. Destek, dediğim gibi sadece taraftar desteği değil, maddi olarak da çok fazla destek görmeyen bir kulübüz. O konuda biraz çok sıkıntılar çekiyoruz. İnşallah ama taraftarımız bu kötü günlerde takımın yanında olacağına ben inanıyorum. İnşallah olurlar ve güzel bir sonuçla İstanbulspor maçından ayrılırız.
Başka sorusu olan? Biz teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar.